Merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Bu dersimizde altıncı sınıflarla beraberiz. In, on, at edatlarıyla çocuklar etkinlik yapacağız. Boşluklara uygun olan edatları yerleştireceğiz burada hep beraber. Evet, Miray'ın bir açıklaması var. Onu ben ekranlara yansıtıyorum. Diyor ki hocam ben in, on ve at'i çok basit bir atasözüyle çözebiliyorum. Saatler ata binmiş, on günde aya inmiş. Evet, doğru. Çünkü saatlerin önüne at koyuyoruz. Saatlerle at kullanıyoruz. Günlerle on kullanıyoruz. Aylarla da in kullanıyoruz çocuklar. Evet, şimdi burada birinci cümle örnek olarak yapılmış. I go to school on weekdays. I go to school on weekdays. Weekdays çocuklar hafta içi günlerinde demek. Günler söz konusu olduğu zaman on kullanıyoruz. On Sunday, on Monday, on Tuesday de olduğu gibi burada weekdays derken hafta içi günlerinde derken yine on ifadesi kullanıyoruz. Ahmet Kerem Bayram merhaba öğretmenim demiş. Merhaba Ahmet. Herkese merhaba çocuklar. Eklimya'nın açıklamasını ekranlara yansıtıyorum. Hocam ben de Aylin on gün sonra saat beşte gelecek. Bun, bununla da ayırabiliriz. Aylin on gün sonra saat beşte gelecek. Bununla da ayırabiliriz demiş. Evet, bu açıklamayı ben tam olarak anlamadım ama e, kural basit çocuklar. Evet, ikinci cümleyi yapalım. Sizlerden cevapları alalım. I watch T V at. Geceleyin, gece vaktinde derken çocuklar at ifadesini kullanıyoruz. İkinci cümledeki boşluğa dolayısıyla at gelecek. At nights. I watch T V at nights. Akşamları, nights pardon, gece demek. Geceleyin, gece vaktinde ben televizyon izlerim. Night ifadesiyle at edatını kullanıyoruz. I watch T V at nights. Evet, üçüncü cümlenin cevabını alalım sizden. They walk to school the mornings. Mornings ifadesinden önce hangi edat geliyor?
Canlı yorum kısmından yazalım. Evet, in çocuklar, sabahleyin derken, sabah vakitlerinde derken in ifadesini kullanıyoruz. They walk to school in the mornings olacak. Üçüncü sorunun cevabı in. They walk to school in the mornings. Dördüncü cümleye gelelim. Tim and Tom swim. Evet, mevsimlerde hangi edatı kullanıyoruz? Mevsimlerde hangi edatı kullanıyoruz? Spring, summer, autumn, winter mevsimler. Mevsimlerde kullandığımız edat. Evet, Beray'ın ifadesini ekranlara yansıtıyorum. <clears throat> Mevsimlerde in kullanıyoruz çocuklar. Mevsimlerde in kullanıyoruz. Tim and Tom swim in summer. <clears throat> Tim and Tom swim in summer. Mevsimlerde in kullanıyoruz. Evet, beşinci cümlemiz geliyor. <clears throat> My mother and I run errands Thursdays. Evet, beşinci cümlede bir gün söz konusu. Günlerde hangisini kullanacağımızı söylemiştim biraz önce. Evet, Mustafa Bulut arkadaşımız doğru bilmiş çocuklar. On Thursdays. On Thursdays olacak. Günlerde on kullanıyoruz çocuklar. On Monday, on Sunday, on Tuesday, on Thursdays. Perşembe günlerinde my mother and I, annem ve ben perşembe günleri run errands, işleri yoluna koyarız. Ev işlerini hallederiz demek çocuklar. Run errands, do the housework demek, yani ev işlerini yapmak demek. Run errands çok önemli bir ifade. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Run errands, ev işlerini halletmek, işleri yoluna koymak demek. Evet, altıncı cümlemiz Children play games winter. Evet, burada yine mevsim var. Bakın, mevsim. Mevsim söz konusu.
Evet, Ömer doğru cevap. Beray doğru. Burak Efe doğru. Miray doğru. Mustafa Bulut doğru. Children play games. Evet, Eklimya'nın ifadesini yansıtıyorum ekranlara. Children play games in winter. Kış mevsiminde çocuklar oyun oynarlar. Yazın daha çok oynarlar ama kış mevsiminde de oynarlar diye cümle kurmuş çocuk, çocuklar. Evet. Burada in ifadesini kullanacağız. Çünkü bakın burada da olduğu gibi mevsimlerde in ifadesini kullanıyoruz. Children play games in winter. Evet, yedinci soruda Clara meets friends noons. Noons öğle vakitlerinde demek çocuklar. Öğle vakitlerinde demek. Öğle vakitlerinde hangi edatı kullanıyoruz? Evet, Eklimya'nın açıklamasını yansıtıyorum. Gün içinde günün belli başlı bölümleri var çocuklar. Ben size hızlı bir şekilde ondan bahsedeyim. Sabahleyin derken in the morning. Öğle vaktinde derken at noon. Öğleden sonra derken in the afternoon. Akşamleyin derken in the evening. Geceleyin derken at night. Gece yarısında derken at midnight ifadelerini kullanıyoruz. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Bunların belli bir mantığı yok. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Bir daha söylüyorum. In the morning sabahleyin, at noon öğle vaktinde, in the afternoon öğleden sonra, in the evening akşamleyin, at night geceleyin, at midnight gece yarısında. Evet, Yusuf'un ifadesi doğru çocuklar. Ee, Ahmet Kerem, Eklimya, Miray Tunç ifadeleriniz doğru. At ifadesi gelecek burada da. Çocuklar, at ifadesini saatlerin önünde de kullanıyoruz. At ifadesini. Mesela saat yedide kalkarım, uyanırım derken I get up at seven o'clock. I come home at four P M. Öğleden sonra saat dörtte eve gelirim gibi cümlelerde, saatlerde at ifadesini kullanıyoruz. Günün belli başlı bölümlerini <clears throat> ben yine tekrar ediyorum en baştan itibaren. Sabahleyin derken çocuklar in the morning. Öğle vaktinde derken at noon. Öğleden sonra derken in the afternoon. Akşamleyin derken in the evening. Geceleyin derken at night. Gece yarısında derken at midnight ifadelerini kullanıyoruz çocuklar. Şimdi bir sonraki etkinliğe geçiyorum. Simple present tense doğru fiili seçeceğiz. Ekranı biraz daha büyüteyim. Şu şekilde. <clears throat> Evet, şöyle doğru fiili seçeceğiz burada çocuklar. Evet. Birinci cümlemiz örnek olarak yapılmış. My mother goes shopping at the weekends. My mother goes shopping at the weekend. Hafta sonunda annem alışverişe gider. Çocuklar, hafta sonunda da at ifadesini kullanıyoruz. Bakın. Evet. İkinci cümlede wash mu diyeceğiz, washes mı diyeceğiz acaba? My father and I wash or washes the clothes on Saturdays. Hangisi olacak? Cevaplarınızı bekliyorum. Ahmet Kerem hocam seviliyorsunuz demiş. Çocuklar teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Evet, birinci sorunun açıklamasını Eklimya yazmış. Goes olacak çünkü he, she, it, evet he, she, it öznelerinde s takısını ekliyoruz fiilimize. My mother'da üçüncü tekil şahıs olduğu için, yani she öznesine tekabül ettiği için s takısını ekliyoruz. Beray'ın cevabını ekranlara yansıtıyorum çocuklar. İkinci sorumuzun cevabı wash olacak. My father and I wash the clothes on Saturdays. Cumartesi günleri babam ve ben kıyafetlerimizi yıkarız demiyoruz, değil mi? <laughs> Wash olacak. Neden çocuklar? Bir, öznemiz I, yani birinci tekil şahıs ve my father, yani birden fazla özne olduğunda, çoğul özne olduğunda çocuklar wash fiilini kullanıyoruz. S takısını katiyen fiilimize eklemiyoruz. My father and I wash the clothes on Saturdays olacak. Cevabımız wash olacak. Evet. Beray'ın açıklaması doğrudur. İki, ikinci soru yaptık. Evet. Üçüncü sorumuz Ted read or reads a book every day. Cümlede birden fazla özne varsa fiile s takısını eklemiyoruz geniş zamanda. Evet, burada Ted çocuklar he demek. Tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs yani. Öznemiz üçüncü tekil şahıs olduğu durumlarda fiilimize s takısı geliyordu. Burada doğrudan hemen reads fiilini işaretliyorum. Ted reads a book every day. Ted her gün kitap okur. Evet, dördüncü soruya geçelim cümlemize. Tom and Sally study or studies in the evening.
Bakın burada in the evening ifadesi var. Akşamleyin in edatıyla kullanıyoruz. Tom and Sally study or studies in the evening. Acaba hangisi olacak? Cevapları alalım sizden. Evet, dördüncü cümlemiz study olacak çocuklar. Çünkü Tom and Sally, they demek, onlar demek. Birden fazla özne var. Aynı my father and I cümlesinde olduğu gibi fiilimize s takısı gelmez. Tom and Sally study in the evening. Tom ve Sally akşamleyin ders çalışır. Evet, son cümlemiz the children play or plays chess after school cümlesinde hangisi olacak? Play mi, plays mi olacak? Öznemize dikkat edelim burada. The children. Öznemiz tekil mi, çoğul mu? Ona dikkat ediyoruz. Çoğul öznelerde fiilimize s takısı getirmiyoruz çocuklar. Dikkat edelim. Eğer cümlenin öznesi çoğul ise s takısı gelmez. Gelmez çocuklar. Dikkat edelim. Ahmet Kerim Bayram doğru, evet. Play olacak. Öznemiz çoğul yani they, onlar. Aynen. The children çocuklar yani çoğul olduğu için play olur. Plays olmaz. İşaretliyorum hemen hızlı bir şekilde. Şöyle the children play chess after school. Bakın çoğul öznelere dikkat ederseniz s takısı getirmedik. Çoğul özne, ikinci cümle çoğul özne birden fazla. My father and I wash. Tom and Sally study. The children play. S takısı getirmiyoruz çünkü öznelerimiz çoğul. Evet çocuklar, dersimiz bu kadardı. Etkinliklerimizin ikisini de çözdük. Sorusu olan varsa sorabilir. Anlamadığı yer olan varsa sorabilir. Sorusu olan yoksa dersimizi sonlandıracağım.
Evet, beşinci cümlemizin açıklaması: çocuklar okuldan sonra satranç oynar. The children play chess after school. Zannedersem sorusu olan yok. Çocuklar, ders videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Kanalıma abone olarak destek olursanız teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.